Selamünaleyküm sevgili izleyiciler. Saffat suresi 9. bölüm 83 ve 84. ayetler meal ve tefsirlerini okuyacağız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 83. ayet. Kuşkusuz İbrahim Nuh'un yolunu izleyenlerdendi. 84. O tertemiz bir kalple Rabbine yönelmişti. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri, yolunu izleyenler diye çevirdiğimiz 83. ayet metnindeki şia kelimesi, önder konumundaki birine tam bağlılık gösterip onun yolundan gidenler, ona ve etrafındakilere yardım edenler, destek verenler anlamına kullanılır. Bu ifade Hazreti Nuh'tan sonra gelen Hud ve Salih peygamberler gibi Hazreti İbrahim'in de Nuh'un tebliğ ettiği tevhid inancını devam ettirmek suretiyle onun yolunu izlediğini, onunla aynı inanç ilkelerini ve temel değerleri paylaştığını, onun gibi halkını inkardan, şirkten ve isyankar davranışlardan kurtarma mücadelesi verdiğini gösterir. Tertemiz kalp diye çevirdiğimiz 84. ayetteki kalp-i selim deyimi, inkar ve şirkten kibir, gurur, kıskançlık, kin, öfke, riya, cimrilik gibi ahlaki hastalıklardan ve nefsani tutkulardan kurtulmuş, ruha yetkinlik kazandıran ve erdemli davranışların kaynağı, güzel hasletlerle bezenmiş olan manevi kişiliği ifade eder. Hazreti İbrahim böyle bir kişiliğe sahip olduğundan kendisine uyanlarla birlikte Müslümanlar için güzel bir örnek olarak gösterilmiştir. Evet sevgili izleyicilerimiz, 10. bölümde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. 10. bölüm 85 ve 93. ayetler.